Bir telefonu kırk bin lira vermek varken neden yirmi bin lira verirsiniz ki? En yeni özelliğiyle aslında daha zor ve ergonomik olmayan bir kullanım sunan bir telefona niye alasınız ki?
What's the move?
Hala Lightning kullanıp dört yüz elli megabit gibi bir sınır olan Pro serisinde bile maalesef böyle olan bir telefona neden kullanasınız ki? Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşı inceleyeceğiz. Ama önce gelin bir kutudan çıkartalım. Renk olarak uzay siyahını tercih ettim ben. Derin moru değil. Tabii en çok derin mor satıyor ve malum yani yeni renk olduğu için. Şimdi şöyle bakacak olursak eğer, görüyorsunuz burada hiçbir şey yok. Çünkü şu anda beni doğrudan kaydeden alet iPhone on dört Pro'nun ta kendisi. Hatta onu da size şöyle gösterebilirim. Evet, görüyorsunuz. Beni arkadaş şuradan kaydediyor. Işığım şuradan geliyor ama önemli olan işte şu arkadaş. Şimdi şu kılıfı bir çıkartalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaş burada. Ama her şeyden önce anlatmam gereken başka bir sıkıntı var. Öncelikle iOS on altı hala stabil çalışmıyor. Bu videonun çekildiği tarih olan altı Kasım itibariyle şu an iOS on altı nokta bir sürümü yüklü ve hala kararlı değil, stabil değil. Şöyle bir şey var, evet kullanımı engelleyen bir durum yok. Ancak görsel, grafiksel açıdan bazı sıkıntılar hala oluyor. Bir bug var yani. Neyse ki düz iOS on altı halinde değil ki o zaman da şöyle bir durum vardı. Mesela ayarlarım donmuştu. Şurada yan tarafı gösteriyorum. Bildiğin dondu ayarlar. Hiçbir şey yapamıyordum orada. Telefonu bir kapatıp açmam gerekti falan ama tipik yani bu tabii donanımsal bir sıkıntı, yazılım olduğundan dolayı onu da çözdüler yani. Şu diğer sıkıntılar da eğer hala çözülürse on numara olacak. Şu anda iOS on altı nokta bir yüklü. Ya bu incelemeyi aslında genel kullanım amacıma hitap eden kameraları doğrultusunda yapacağım. Kamera ağırlıklı bir inceleme olacak. Şimdi en başından başlayalım. Bu telefonu başta internetten ön sipariş verecektim ben. Fakat Apple'ın web sitesi sağ olsun bir sıkıntı çıktı ve nedense veremedim ön siparişi. O gün veremedim. Hatta o gün Birkaç kere denedim. Yani ön siparişin açıldığı tarihte birkaç kez denedim. Hiçbir şekilde veremedim. Sonrasında gönderimi böyle bir, bir buçuk ay sonrasına falan atmaya başladı. Dedim bari ben de bir buçuk ay beklemeyeyim. En azından mağazada çıktığı zaman gidip alayım. Mağazaya da randevusuz gitmiştim. Dedim bari herkes gibi ben de gideyim şu Apple sırasına bir gireyim. Sabahın köründe gittik A V M'ye. Ya bu görmüş olduğunuz sıraları bizzat yaşadım ve sonuç olarak şu arkadaşı satın aldım. Her neyse, şimdi asıl şeylere geliyoruz. Evet, biraz burada yardırmamız lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Yeni gelen bir hareket modu özelliği var. Gimbal varmış gibi telefonu kullanabiliyorsunuz, kamerasını. Ama orada ki zaten e, lansmanı izlerken de tahmin ettiğim gibi bunu geniş açı kamerayı kullanarak yapıyor. E, geniş açı kameranın diyaframı ana kameraya göre daha düşük, daha düşük ışıkta daha kötü bir performans veriyor. Dolayısıyla yüksek ışıklı ortamlarda gayet güzel bir mod yapmışlar. Ama düşük ışıklı ortamlarda maalesef bu yemiyor. Çünkü şöyle, yani sen bunu bir x'te bile kullanıyor olsan geniş açı kamerayı kullanıp bir x'e cropluyor ki yanlardan onu hareket ettirmeye pay kalsın. Ha, sabitlemesi dersen evet gayet güzel sabitliyor yani. Sanki gimbal'la çekiyormuş gibi oluyorum. H D R video, sinematik mod gibi özelliklerimiz zaten mevcut. H D R modu aslında şöyle. Evet, güzel bir mod yani H D R'ını seviyorum. Ama mesela atıyorum buradan aldığım bir videoyu Premiere'de montajlıyorken Premiere'in H D R olması gerekiyor. Yani at-, mesela az önce bununla girdim ya, H D R'ı kapatarak girdim. Çünkü şu anda beni çeken Fuji ile devam ediyorum. Fuji'de H D R mod yok. Yani o ikisini timeline'da aynı yere attığım zaman herhangi ekstra bir ayar yapmadığımdan dolayı H D R videolarda sıkıntı çıkabiliyor. Ya o biraz daha e, teknik bir konu. Oraya, orayı geçiyorum şu anlık. Sinematik mod dediğimiz şey şu. Fokusu ön arkaya ileri geri kaydırabiliyorsun. Evet ama atıyorum kameraya çok yakın bir nesneye çekiyorsan ve çekerken hali hazırda oraya net değilsen atıyorum fokusu arkaya kaydıracaksın ya. Ama senin diyaframın bir nokta yedi. Dolayısıyla fokus önde olsa bile sinematik modda arkaya attığın zaman onu arka tarafta yapay bir keskinlik atıyor. Yapay bir netleştirme atıyor. O şekilde netlemeye çalışıyor. Burada diyafram bizim için bir dezavantaj oluyor. Yani her ne kadar fokusu arkaya kaydırsan bile arka taraf aslında hala bulanık. Ya bunu son kullanıcı muhtemelen anlamayacaktır da işte benim gibi kamera, video, montaj, zart, zurt işi yapanların illa gözüne çarpıyordur ve hatta şöyle, bu işi yapan insan muhtemelen sinematik modu kullanmıyordur. Yani çok a-, anormal bir durum olması lazım onu kullanmak için yani. Şahsen ben hiç sinematik mod denemek dışında kullanmadım. dört K yüz yirmi kareye kadar çıkabiliyoruz. Ayrıyeten ön kamerada da dört K otuz kare video çekebiliyoruz. Bir de ProRes geldi. Şimdi ProRes ne diye soracak olursanız kısaca açıklayayım. Sıkıştırılmamış video, ham kayıt. Yani video boyutu çok büyük çünkü sıkıştırılmamış bir dosya formatı. Renk yaparken videodan detay almak istiyorsan ProRes'i tercih etmen lazım. Ki bu da son kullanıcıyı ilgilendirecek bir durum değil. Ama lakin şöyle de bir durum var. Bu Pro serisi zaten son kullanıcıya hitap eden bir telefon değil. Yani bunu alıp da sırf şu, e, her zaman açık ekrana göstermek için ya da ne bileyim arkada bak benim bu kadar kameram var diyecek olan insanların için üretilmiş olan bir telefon değil. Yani ben öyle olduğunu düşünmüyorum ki malum Türkiye ekonomisinde bu telefona kırk bin lira para vermek az bir şey değil yani.
Ya bir susun be kardeşim. Şu, şu telefonu ben bir sessiz alayım mı ya? Bu arada Dynamic Island'ı da şöyle göstereyim. Mesela telefonu sessiz alıyorum. Kilitledim şu anda. Bak. Tık tık. Üstü görüyor musun? Bir de şöyle bir şey var. Apple'ın sitesinde yazıyor zaten. Mesela dört K ProRes video kaydı yapıyorken otuz kare çekebiliyorsun ya. ProRes video kaydını yüz yirmi sekiz gigabayt iPhone on dört Pro ve Pro Max için yalnızca otuz kareye kadar ve bin seksen piksel olarak çekebiliyorsun. İşte ben bu telefonla dört ProRes dört K çekim yapacağım diyorsan eğer minimum iki yüz elli altı ve üstünü alman lazım. yüz yirmi sekizde bunu yapamıyorsun. Şimdi bir de yeni adımlardan biri de artık bu telefonun ana kamerası kırk sekiz megapiksele çıkartıldı. on ikiden kırk sekize çıkartıldı. Bunun normalde bir avantajı var mı? Avantajı da dezavantajı dersen duruma göre değişiyor. Çünkü zaten RAW fotoğraf çekmediğin sürece ana kamerayı on iki megapiksel olarak kullanıyorsun. Pikseller aslında birleşip on iki megapiksele düşürüyor ve düşük ışıklı ortamlarda daha yüksek performans sağlıyor. kırk sekiz megapiksel fotoğraf çekebilmen için RAW fotoğraf çekmen gerekiyor. Ki zaten kırk sekiz megapiksellik RAW bir fotoğrafın böyle ortalama bir ışıkta genelde kırk, kırk beş, elli megabayt civarında falan oluyor. Yani bunu Insta'ya selfie atan bizim Mervecikler falan e, pek anlamaz ya. Dersin RAW, RAW ne ya böyle ya. RAW ne falan der yani. kırk sekiz megapikselin mesela avantajlarından bir tanesi şöyle. E, biliyorsunuz üç kameramız var. Ultra geniş açı, geniş açı, ana kamera ve telefoto lens. Telefoto kameramız var. Ama zoom seçeneklerine baktığınız zaman sıfır nokta beş x, bir x, iki x ve üç x var. Okey, üç x telefoto, sıfır nokta beş ultra geniş açı, bir x de ana kameramız. Peki aradaki iki x ne? Ben şöyle olacağını düşünüyordum. iki x dijital bir zoom yapıyor. Evet. Dolayısıyla görüntüde kayıp olacağını düşünüyordum. Ama ışığın yeterli olduğu alanlarda ana kamera kırk sekiz megapiksel olduğu için sen iki x'e aldığın zaman yirmi dört megapiksele falan düşüyor ve şunu söylemeye çalışıyorum. bir x'te çek, istersen iki x'te çek. Kalite anlamında arada hiçbir fark yok. Yani o dijital crop yap, o dijital zoom yapılmış hissini yaşamıyorsun. Ama tabii düşük ışık olmaması lazım. Yeterli bir ışıkla yapabiliyorsun bunu. Photonic Engine ve Deep Fusion denilen özellik. Peki bu nedir? Bu şudur. Fotoğrafı çektikten sonra telefonum çalıyor lan. Bu şu demek oluyor. Şimdi siz fotoğraf çektiğiniz zaman tek bir lensle çektiğinizi düşünüyorsunuz ya, aslında öyle değil. Ultra geniş açı ve ana kamera olan geniş açı lenste iki tane, ikisiyle de bir fotoğraf çekiyor. Film Rules'ta sana sadece bir tane gösteriyor ama eğer bir iPhone on dört Pro varsa bunu e, test edebilirsin. Fotoğraf çek mesela bir yerde. Film rulosuna girdiğin anda o fotoğrafa bakıyorsun ya, fotoğrafta böyle bir şeylerin değiştiğini göreceksin. O da şuradan geliyor. Foton, işte Deep Fusion dediğimiz özellik de bu. Lenslerden gelen verileri bir araya getirip en iyi olabileceğini düşündüğü, düşündüğü hali harmanlayıp sana o şekilde bir fotoğraf sunuyor.
Yani senin çektiğin fotoğrafla çekerken gördüğün kare aynı kare olmuyor. Evet, aynı kare şöyle, renk anlamında aynı değil. Sonrasında keskinlik ya da e, iyileştirme dediğimiz bu biraz daha yumuşaklık efektini falan da veriyor. Duruma göre değişiyor yani. Şöyle de bir şey var. Mesela şimdi düşük ışıklı bir ortamlarda şunu test edebilirsiniz. Sen diyorum ya tüm kameraları kullanarak yapıyor diye. Düşük ışıklı ortamda şunu test edebilirsin. Ultra geniş açıya gel. Ultra geniş açıdayken vinyet efekt dediğimiz şey var ya, köşelerin açık ya da koyu olması. Fotoğrafı çekiyorken köşelerde sanki bir vinyet varmış gibi oluyor. Orta kısım daha aydınlık oluyor. Köşelerde vinyet varmış gibi oluyor. Bunun nedeni de şu. Sen ultra geniş açıda bir fotoğraf çekiyorken köşelerini ultra geniş açı kamerandan alıyor. Ancak merkez noktayı, iç kısmı ana kameradan alıyor. Dolayısıyla sen ultra geniş açı bir fotoğraf çekiyorken aslında iki lensi birden kullanmış oluyorsun. Orta kısım netken kenarlar pek net olmuyor ultra geniş açının diyaframı ve düşük ışık performansından dolayı. Arada bir fark oluyor ama fark eder misin bunu? Ben şahsen ediyorum yani. Bir de fark ettiğim şöyle bir şey var. Hareket modunu demiştim ya. Şimdi şu ekrana bir video girelim. Şu anda görmüş olduğunuz video bu telefonun direkt ekran kaydı. Yani yolda yürüyorum. Yolda yürürken video kaydına girdim, aynı zamanda ekranı kaydediyorum. Yani şu anda ekran kaydı görüntülerini izliyorsunuz ve hareket modum aktif. Şimdi görüntü normalde titriyor, sallanıyor yani. Hareket modu sanki hiç yokmuş gibi davranıyor. Evet, bunu ben de fark ettim. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Kaydederken hareket modunu kullanamıyorsun. Çünkü e, gyro'dan senin verilerini alması lazım. Çünkü sonuçta bunun içerisinde hareketli bir mekanizma, hareketli bir motor yok. Gimbal gibi anlık olarak sabitleyemiyor. Sen videoyu çekiyorken hareket modunda sensörden aldığı verilerin dışında gyro'dan, pusuladan, ivmeden verileri topluyor. Sonrasında sen bu videoyu izliyorken film rulosunda daha sonra onları, bu aldıkları bilgileri harmanlıyor. Yani ultra geniş açıda croplayarak aslında o işi yapıyor, yani kenarlarda boşluklar oluyor. O aldığı e, veriler doğrultusunda kare içerisinde yukarı aşağı sağa sola oynayarak sana e, stabil bir görüntü sağlıyor. Ekran kaydında gözüken video oydu. Şimdi ise çekilen görüntüye bakalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet stabil. Tabi bu düşük ışıkta maalesef bu kadar iyi gözükmüyor. Hareket modunun bir de şöyle bir özelliği var. Eğer dört K çekim yapıyorsan bunu maalesef iki nokta yedi K'ya düşürüyor. Şimdi genel şeylere gelelim. Eğer şu şurada gördüğünüz şu dinamik ada, Dynamic Island dediğimiz şey ne kadar işlevsel olmuş derseniz, şöyle söyleyeyim, şu an Apple dışındaki uygulamalara kullanıma açılmadı bu bildiğim kadarıyla. Geliştiricilere henüz açık değil bu. Dolayısıyla gelen mesajlardır, yani WhatsApp mesajları, işte Instagram bildirimleri, Twitter'dan düşen şeyler gibi. Bunlar adayı kullanmıyorlar. Yani henüz kullanamıyorlar. Apple bunu açmadı diye biliyorum. Kullanıcıya açması lazım bunları ki adamlar da bir şeyler yapabilsinler yani. Her zaman açık ekran ne kadar pil harcıyor'ya gelelim. Şimdi burada benim bir testim yok ama iPhonedo'nun videosunu izlerseniz orada herif gerçekten bunu test etmiş ve Pro Max için galiba saatte yüzde sıfır nokta yedi mi? Öyle bir pil harcaması varmış. Bu arada bu Max değil, Pro olan modeli, çünkü büyük telefon artık kullanmak istemiyorum ben de. O yüzden Pro aldım. Eksilerinden bir şey söylemem gerekirse mesela bu yan tarafları cerrahi sınıf paslanmaz çelik olduğundan dolayı aşırı derecede parmak izi bırakıyor. Ben normalde sıvı sabun kullanmıyorum. Katı sabun kullanıyorum. Bu eldeki bütün yağları attığı için. O haliyle bile yani kenarları aşırı her yer parmak izi. Yani bu telefonu kılıfsız kullanmak beni deli ediyor. Çünkü ben bu tip şeyleri kirli kullanmayı seven biri değilim. Mesela parmak izinin burada gözükmesi beni ayar ediyor. O yüzden tercihim full kılıflı olacak. Ya şöyle söyleyeyim. Şu anda beni bu çeken kamera kendi içerisinde sekiz bit kayıt yapabiliyor. Harici bir kayıtçıyla on bite çıkar, çıkabiliyor bu. Ya sekiz bit on bit ne derseniz, atıyorum sekiz bitte milyon türünden renk tonu varsa on bitte milyar üzerinden bir renk, aradaki renk farkı var. Yani birkaç milyon renk tonu farkı var arada aslında. on bit daha güzel ve bu telefon, bu alet on bit kayıt yapabiliyor doğrudan kendi içine. Bu mükemmel bir şey. kırk sekiz megapiksele nerede ihtiyacınız olur? Mesela bir gökdelen giydirmek istersen kırk sekiz megapiksel kullanabilirsin. Onun dışında kırk sekiz megapikseli nerede kullanacaksın? Baskı alırken, ne bileyim büyük bir şey basmak, billboardlar bile şu an altı megapiksel mi, sekiz megapiksel mi ne? Hatta şöyle söyleyeyim. Şu anda bu videoyu bin seksen piksel olarak çekiyorum ve bu bin seksen piksellik videoyu çekebilmem için benim iki nokta dört megapiksellik bir kamera ihtiyacım var sadece. Yani sensörün iki nokta dört megapiksel olması bin seksen piksel bir görüntü çekebiliyor. Yani dolayısıyla Samsung'un atıyorum yüz sekiz megapiksel. Amına koyayım, gökdelen mi giydireceksin, ne yapacaksın yüz sekiz megapikselle? Bu bile kırk sekiz koydum, gerek yoktu bence. on iki gayet yeterli ve ideal. Ya düşün, bir fotoğraf çekiyorsun, yetmiş seksen megabayta çıkıyor fotoğraf. Şu Fuji ile RAW fotoğraf çektiğimde kırk elli megabayt civarında oluyor. Şu arkadaşın yetmiş megabayta falan çıkıyor. Aşırı gereksiz bir yer kaplıyor. Pro serisi tamam, okey. Pro güzel, evet. Peki düz on dört serisine bakacak olursak on dört ve on dört Plus'a. on dört ve on dört Plus değil de on üç S, on üç S Plus gibi bir şey olmuş o. A on beş kullanıyor. A on beşin altını biraz açmışlar galiba. Muhtemelen overclock etmişler. Bir G P U çekirdeği fazladan koymuşlar. Ben mesela on dört alacak olsam gider on üç Pro alırım. Ha, ama dersen evet ben büyük telefon kullanmak istiyorum. Pro serisiyle de üçüncü kamerayla benim işim yok. Okey, on dört Plus o zaman mantıklı. Ama donanım dersen kesinlikle on dört mü on üç Pro mu on üç Pro. Burada gerçekten on üç Pro, on dört Pro demiyorum yani. on dört mü alayım, on dört Pro mu alayım dersen on dört Pro tabii ki de. Ama on üç Pro mu alayım, on dört mu alayım, on üç Pro. Her zaman. Procuyuz. Bundan önce bende iPhone altı S Plus vardı. beş nokta beş inçlik o büyük alüminyum kasa. O telefondan bu telefona resmen bir çağ atlamış oldum. Geniş açı kamerasında şöyle bir durum var. Mesela fotoğraf çekiyorsun, bu köşelerde açının vermiş olduğu bir eğilme büzülme oluyor ya. Orada çok fark edilir bir şey olmadığı sürece yapay zeka ile bunu o köşedeki kıvrılmaları azaltıyor. Fotoğraf çekerken kıvrık ama bakarken o kadar da kıvrık değil. Çünkü bunu Düzeltmiş oluyor. Ultra geniş açı kameramızda makro mod var. Yani böyle nesnelerin dibine dibine girip çekim yapabiliyorsunuz. O gayet iyi. Ön kameramıza fokus özelliğimiz de geldi. Peki ön kamerada fokus neye ihtiyacım var dersen, yani ön kameraya fokusun gelmesi demek artık fotoğraf çekiyorken bile bokeh efekti olacağı anlamına geliyor mesela. Şu Always On Display aslında sanıldığı gibi her zaman açık değil. Bu şöyle oluyor. Eğer bir Apple Watch'unuz varsa telefonu bir yere bırakıp oradan uzaklaştığınızda saatle olan bağlantısı kesildiğinden dolayı her zaman açık ekran kapanıyor, bu bir. İkincisi, her zaman açık ekran aslında her elli dakikada bir sizin yüzünüzü tarıyor. Atıyorum şöyle bir standta ve bu telefon masada duruyor. Sürekli beni görüyor ya. elli dakikada bir beni gördüğünden dolayı ekranı hep açık bırakıyor. Ama elli dakikada bir taradığında beni burada görmezse ya da herhangi bir yüz, her zaman açık ekran otomatik olarak kapanıyor. Ekranı ters çevirdiğinizde ya da e, şu sensör önü kapatıldığında, aslında şu cebinize koyduğunuzda zaten ekran otomatik olarak kapanıyor. Ayrıca bunu gidip ayarlardan kendiniz de kapatabiliyorsunuz. Yani şu ekran olayını kullanmak istemiyorsanız direkt ayarlara gidip kapatabilirsiniz. Evet, bu videoyu zaten bu kadar süre bekletmemin sebebi de buydu. Şu telefonun kameralarını bir deneyip kullanmak istedim ki keza zaten şu arkadaşla işte yapmaya başladım yani. Benim için katkısı var yani bayağı. Sonrasında mesela çevrede soranlar oluyor. Neden Pro Max, neden iPhone on dört Pro Max almadın diye. Sana ne yaram? Yani küçük ekran seviyorum ben. Artık, artık küçük ekran tercih ediyorum. Yani telefon hakkında aslında söylenecek daha çok şey var da zamanla test edip kullanıp göreceğiz işte. Bu arada lenslerde koruma var. Bunun markası neydi? Marka yazmıyor sanırım. Şu arkadaş. Bunu gösteriyorum çünkü bu tip bir şey arayanlar olacaktır illaki. Ve tüm markalar böyle iyi değil. Neden? Şöyle bir durum var. Lensin önünde bir film çekildiğinden dolayı atıyorum fotoğraf çekerken ışığı patlatıyor. Bulanıklık veriyor kameraya. Yani hani kameran netlemiyormuş gibi hissediyorsun. Lens sıkıntılı olduğu için bulanıkmış gibi geliyor. Sonra dediğim gibi ışıklar mesela ışık bir süzme yapıyor böyle ama bu aldığım şey gayet iyi. Bundan memnunum yani. Öyle bir sıkıntım olmadı bununla. O yüzden e, bunu tercih edebilirsiniz. Onun dışında rengi mesela on üç Pro'dan böyle biraz daha siyah. Boyutu tek elle kullanıma gayet müsait. Ha bu arada şunu da göstereyim. Mesela bir tane yukarıda dinamik adamız var. Tek elle kullanım için şunu şöyle indiriyorsun aşağıya. Bak bir tane de burada dinamik adam var. Dolayısıyla iki alanınız var arkadaşlar. Evet, benden şu anlık bu kadar. Bu kamerayı daha bu aleti ka- ka- kamerayı diyorum. Çünkü ben bunu kamera gözüyle baktığım için bir de telefon da edebiliyor tabii. Yani telefon edebilen bir kamera yapmışlar. Neyse, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz. See you'lar.
How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open. Mm. If I could melt your heart.
If I could melt your heart.
Young Money. Young Thug.
Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes nigga feed a village in Liberia. T M Z taking pictures, causing my hysteria. Mama see me on B T and start tearing up. I start killing niggas, how you get that truck? I attended Harlem Phoenix when you risk your life. Uncle used to skim work, selling nicks at night. I was only eight years old, watching Nick at night. Uncle Psycho was in that bathroom. Bugging. Knife to his hope that they don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no recovery. New pictures, me selling fiends, mad ivory.
Supercharged by nearly sixteen billion transistors, the A sixteen Bionic is the fastest chip in a smartphone and powers the most impressive range of pro innovations yet. The iPhone fourteen Pro goes above and beyond, redefining what a smartphone can be. Again.